Bir sene bir isimsiz mesaj daha.
Nerede bulurum onu?
Ne bileyim ben, bilsem.
Ne zaman gördün en son?
yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan yedi.
Yuh.
Asıl tarih yirmi dokuz aslında.
Merak etme. Her geçen gün daha iyi oluyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız tabii, şov başlasın bakalım.
Sada. Bahar Hanım, bir arabayla uçarak ortadan kaybolmuş.
Tam benim kızım, tam.
Bahar Hanım, azıcık korkmamayı mı deneseniz? Hayır, hayat o zaman çok daha güzel.